Yani evde yok herhalde İpek. on dakikadır çalıyoruz. Olsa duyardı.
Evet.
Uf, Nilüfer neye bulaştırdın bizi ya? Daha zaten Kuzey'in evine gittim dediği an benim hayır demem gerekiyordu. Hatta benim daha yirmi yıl önce fakültede merhaba ben Nilüfer dediğimde notları istediğinde hayır demem gerekiyordu. Kimi arıyorsun? Nilüfer'i mi?
Hı hı.
İpek, gittiniz mi Kuzey'in evine?
Hocam evet biz geldik ama kimse yok, kapıda kaldık.
Size verdiğim anahtarlıkta evin anahtarı vardır, onunla açın girin.
Ne oldu?
Anahtarı kullanın, eve girin diyor. Gelin hocam. Hocam kapatın.
Konut dokunulmazlığın ihlali bu. Yani ve de bakayım. Evet, T C K yüz on altıncı madde iki yıla kadar hapis diyor. Ama hani ayakkabılarımızı çıkarttığımız için belki iyi halden Nilüfer bizi azmettirdi deriz. Ben belki yırtarız.
<laughs> Hocam alemsiniz gerçekten. Yani şu durumda bile neşelendirmeyi başarıyorsunuz.
Yani neşelenmen tabii çok iyi, çok güzel ama yani sana da yakışıyor.
<laughs> Teşekkürler.
Gözün de bayağı karaymış ama yani.
Nilüfer Hoca'dan öğreniyoruz diyelim.
Tabii tabii evet yani.
Yok öyle demek istemedim. Yani sizden de öğreniyorum.
Yok yok o anlamda bakmadım ben de yani.
Peki.
Tabii yok yok ben de ben de öyle demek istemedim.
Öyle demek istemedim.
Şey,
O zaman e, fotoğraflamaya başlayalım.
tabii evet bunun için geldik tabii. Çok da bir şeye dokunmak istemiyorum. Aa, bu şey galiba. Kuzey'in babası Huzur Bey.
Yani Huzur Bey huzursuz edici bir tipmiş. <laughs> Neyse şunu da çekeyim. Tamam.
Şey bakmazlar herhalde. Aa, Kuzey'in odası orası galiba.
Hı hı. Bakalım.
Hocam.
Bu acayip bir şey.
Ben biliyordum. Bu çocuk çok özel.
Yani İpek bu özeli falan geçmiş. Bu bambaşka bir boyut. Bu çocuk dahi. Yani kağıda yazsaymış daha iyi olurmuş tabii ama.
Kim?
E, Elif Hanım.
Hocam kapıyı açıp girerdi içeri. Kendi eve.
E, hiç hareket etmeden bekleyelim, çalsın çalsın gitsin.
Ya bir bakalım. Bakmayalım. Ses çıkana kadar. Gitti galiba. Yok. Kalbime inecekti.
Sen bir de bana sor. Gitmiş gitmiş. Yani ne alacaksak alalım, bir an önce gidelim. Bir güne bu kadar adrenalin fazla.
Şu fotoğrafları çekelim.